Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça Öğreniyorum programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bina dersleri demiştik Arapçada 35 kelime kalıbı ve bunların biz 6 tane sülasi mücerret, 12 tane de sülasi mezid, yani harf eklenen türlerini görmüştük. Bunlarla ilgili alıştırmalar bakın çalışıyorduk ve geldiğimiz soruda ne diyor? Yukarıdaki şahıslara göre mazi çekimi verilen fiil hangi baptadır? Hangi kalıptadır? Evet, şahıslara göre mazi fiil çekimi. Müzekker bakın gayip. Burada müennes gaybe toplam 14 tane çekimi verilmiş. Mesela esleme o Müslüman oldu. Eslema o ikisi Müslüman oldu. Eslemu onlar Müslüman oldular. Eslemet o kadın, eslemeta o iki kadın, eslemne o kadınlar, evet eslemte sen, eslemtuma ikiniz, eslemtum siz, eslemtu sen kadın, eslemtuma, eslemtunne, eslemtu ben ve eslemna biz Müslüman olduk. Evet, bu hangi kalıptadır, hangi baptadır dersek tef'il babı değildir. Çünkü tef'il babı olsaydı ortası şeddeli olurdu. Ne gibi? Alleme gibi, işte selleme gibi. Peki if'al babı mıdır? Bakın ef'ale yuf'ilu if'alen, yani ekreme yukrimu ikramen, esleme yuslimu islamen. Esleme dediğine göre bakın bu doğru. İf'al kalıbı doğru. Peki mufaale, diğerlerine de bakalım. Hani doğru şıkkı bulduk ama mufaale kalıbı olsaydı ilk harften sonra bir elif olacaktı değil mi? Katele yukatilu mukateleten, cahede yücahidu mücahedeten gibi. Peki bu da değil. İnfial kalıbı olsaydı inkesere yenkesiru inkisar gibi olurdu. İftial kalıbı olsaydı iftial babı içtema'a yeçtemi'u içtima olurdu. Dolayısıyla cevabımız if'al babı olacak. Esleme mazisi, yuslimu muzarisi, İslamen mastarı. İsmi faili neydi? Müslimun. İsmi mef'ulü müslemun. Emri hazırı ise eslim şeklindeydi. Peki diğer sorumuz. Yukarıda muzari çekimi verilen fiil hangi baptadır? Muzari çekimi. Ya'tekidu o inanıyor, itikat ediyor. Ya'tekidani o ikisi, ya'tekidune, ta'tekidu, ta'tekidani, ya'tekidne, ta'tekidu, ta'tekidani, ta'tekidune, ta'tekidine, ta'tekidani, ta'tekidne, a'tekidu ve na'tekidu'yu görüyoruz. Tef'il babı değil, if'al babı değil, müfaal babı değil, infial değil. Bakın iftial.
Neden iftial? Çünkü bunun mazisi ne? İ'tekade. Muzarisi ya'tekidu, mastarı i'tikat. İ'tikat hangisine benziyor? İftial. Buna benziyor. Yani başta hemze eklenmiş, harekeli elif. Ortaya da T eklenmiş. Bunun kökü nedir? Akade. Akadedir. Başa hemze, ortaya mazisinde tabi T ekleniyor dedik. Yukarıda mazi çekimi verilen fiil hangi baptadır? Mazi çekimi. Tefekkere düşündü. Tefekkera, tefekkeru diye devam ediyor. Bakın tefekkera, tefekkerata, tefekkerte, tefekkertuma diye devam ediyor. Burada mazi çekimi tefekkere olduğuna göre tefeale, değil mi? Tefeale, yetefealu, tefeaulen, tefeaulen, tefeul babı. Şıklarda hangisindedir? Tefeul babı. Bakın A şıkkında. A şıkkında tefeul, onu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Tefaül olsaydı ilk harften sonra bir elif olurdu. Tebaade, yetebaadu, tebauden gibi. İf'ilal olsaydı ne olurdu? İhmarre, yehmerru, ihmirar gibi olurdu. İnfial, inkesere, yenkesu, inkisar. İftial az önce gördük. İçtema, yeşteme. Dolayısıyla cevabımız tefaül babı olacak. Yukarıda muzari çekimi verilen fiil hangi baptadır? Yestağfiru, bağışlanma diliyor. Yestağfirani, yestağfirune, testağfiru, testağfirani, yestağfirne diye devam ediyor. Evet, bunun kökü gafere, ist eklenmiş. Dolayısıyla istif'al babı olacak. İstağfere, yestağfiru, istiğfaren. Mufaale babı değil, if'ivval babı değil, if'ilal babı değil. İstif'al babı, istif'al. İstef'ale, yestef'ilu, istif'al. Evet, iftial de değil. Dolayısıyla cevabımız bakın istif'al kalıbı, istif'al babı dedik. Diğer soru, aşağıda verilen bablardan hangisi müşareket yani karşılıklı işi oluşu anlatır? Evet, karşılıklı iş oluş anlatan babta ortada bir elif vardı. Yani mufaale kalıbı. Mufaale kalıbı mesela mücahede, değil mi? Muhasebe, mukatele, işte mücadele gibi. Burada şu elif, şuradaki elif karşılıklı iki taraf arasında gerçekleştiğini anlatıyordu. Cadele Zeydun amren, cahede Zeydun amren, katele Zeydun amren. Yani Zeyd'le Amr çekişti gibi manalara gelecek. Demek ki karşılıklı işi oluşu anlatan müşareket hangi bapta, hangi kalıptaymış? Mufaale kalıbındaymış. O fiillerdeymiş. Peki aşağıda Verilen bablardan hangisi fiilde, failde veya mef'ulde çokluk veya çoğaltma anlatır? Yani binası çokluk için gelir. Bunlardan hangisi dersek tef'il, if'al, mufaale, infial, iftial babı. Tef'il babı diyeceğiz. Çünkü tef'il babında çoğaltma anlatılıyordu. Mesela nezzele yunezzilu tenzilen. Evet, nezzele mazisi, yunezzilu muzarisi ve tenzil ise mastarı idi. Çokça indirmek. Mesela sebbeha yusebbihu tesbihan, çokça tesbih etmek gibi. Yani çokluk anlatıyor bu kalıptaki fiiller dedik. Aşağıda verilen bablardan, kalıplardan hangisinde mazide ortadaki harften bir tane eklenmesiyle şeddelidir? Evet, mazide ortadaki harften bir tane eklendiği bab hangisiydi? Yine tef'il babı. Mesela alime, ortadaki lamdan bir daha ekliyoruz. Alleme. Alleme. Nezele, ortadaki harften bir daha ekliyoruz. Nezzele. Ne oluyor? Şeddeli oluyor. Nezzele yunezzilu tenzilen. Evet, ortadaki harften bir daha ekleniyor dedik. Peki mastarında şedde yok bakın. Mastarı başta T ile geliyor. Tenzilen, tesbihan. Türkçe'de de bu T ile başlayan bu kalıptaki bütün isimler oradan geçmiş. Değil mi? Temkin mesela, tehdit gibi, teşkil gibi, teşvik gibi çoğaltabiliriz örnekleri. Yukarıdaki ayette geçen muzari fiil hangi baptadır? Ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhul enhar. Taşlardan öyleleri vardır ki içinden ırmaklar fışkırır. Burada yetefecceru değil mi fiilimiz? Yetefecceru. Peki bu hangi kalıptadır dersek harflerine bakacağız. Harflerinde T'yi görüyoruz. Bir de ortasında şeddeyi görüyoruz. Yetefecceru. O halde bu neye benziyor? Yetefe'alu. Tefe'ale, yetefe'alu, tefe'ulen. Şıklarda hangisidir? Bakın E şıkkı. Tefe'ul babı. Tefe'ul. Bunun mazisi ne olur? Tefeccera. Tefeccera fışkırdı. Yetefecceru fışkırıyor. Tefeccür fışkırmak. Tefeccera, yetefecceru, tefeccüren. O zaman mastarının ismi tefe'uldü bu babın. Dolayısıyla tefe'ül kalıbında, tefe'ül babında gelmiştir.
Diğer soru, yukarıdaki ayette geçen sülasi mezit fiil hangi baptadır? Evet, sülasi mezit fiil, bakın burada teşabehe. Sülasi mezit ne demek? Üçlü harf üzerine eklemeli olan. Burada üç harf ne? Şebehe. Şebehe ne eklenmiş? Burada başa T eklenmiş. Ortaya bir de elif eklenmiş. Değil mi? İki harf eklenmiş. Evet, bu teşabehe benzeşti, benzeşmek, benzemek. Burada yine başta T olduğuna göre T'li bir kalıp arayacağız. Ve ortasında elif olan bir kalıp. Tefaale, yetefaalu, tefaulen. Hangi kalıp oluyor? Tefaale, yetefaalu, tefaulen. Bakın burada B şıkkında tefaul kalıbı. Teşabehe, yeteşabehu, teşabühen. Tedavele, yetedavelu, tedavülen. Tevafeka, yetevafeku, tevafukan. Tesadefe, yetesadefu, tesadüfen. Evet, tefaül kalıbında örnekler verdik. Peki, yukarıdaki ayette mazi ve muzarisi birlikte verilen fiil hangi baptadır? Evet, burada hem mazi gelmiş aynı ayette. Ve men cahede, kim cihad ederse fe innema ancak yücahidu, cihad etmiş olur li nefsihi, kendisi için. Evet, burada bakın hem cahede mazisi, yücahidu muzarisi gelmiş. Cahede yücahidu mücahedeten. O zaman hangi kalıpta oluyor? Mufaaleten. Bakın başta mı var. Mücahede. Bunun ismi faili neydi? Mücahid. İsmi mef'ulü mücahed. Emri neydi? Cahid. Değil mi? Cahid dedik. Peki diğer soru. Yesteftihune fiilinin kök harfleri nedir? Burada isteftaha, yesteftihu, istiftah olduğuna göre kök harfleri ne olacaktır? Yesteftihune feteha, değil mi? Şurada bakın feteha kök harfleridir. Üzerine ist eklenmiş. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı feteha harfleridir diyoruz. Diğer soru yetekârebne fiilinin kök harfleri nedir? Yetekârebne. Burada hangi bapta yine? Tefaale, yetefaalu, tefaulen. Ve burada bir T eklenmiş ve ortaya da elif eklenmiş. Bunun kök harfleri karabe, karabe harfleridir. Yani B şıkkı bunun köküdür. Tefaül babında. Ne manasında bu? Yaklaşırlar manasında. Cem-i müennes. Aşağıdaki bablardan hangisi kırdım, Kırıldı gibi mutavaat, dönüşlülük anlatır. Evet, kırıldı değil mi? Kırıldı, dönüşlülük anlatır. Buna biz ne diyorduk? Mutavaat diyorduk. Kırıldı. Burada infial babı bunu anlatıyordu, değil mi? İnkesere, yenkesiru, inkisar. Kesere kırdı. İnkesere deyince kırıldı oluyordu. Başına in gelince kırıldı. İnkalebe dönüştü mesela. Evet, yukarıda alameti verilen bab hangisidir? Ve alametuhu diye görmüştük, okumuştuk. En yekune mâzihi ala hamseti ahrufin, mazisinin 5 harf üzere olması, bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, başında t'nin eklenmesiyle, vel elif beynel fa'i vel ayni, f ve ayn, yani birinci ve ikinci harf arasına da elifin eklenmesiyle. O zaman iki tane harf ekleniyor ve bunlardan birincisi başa T, ikincisi de ilk harften sonra elif. O da hangisidir? Başa T gelen. Bakın tefaulen var burada. Bir de tefeulen var. Tef'ilen bu mastarında sadece T var. Mazisinde T yok bunun. Tefaulendir. Çünkü başta T var ve ilk harften sonra da bir elif var. Bunlarda elif yok bakın diğerlerinde. Dolayısıyla T ve elifli olan tefaül kalıbıdır dedik. Yukarıda binası verilen bab hangisidir? Evet, binası, fiilin yapısı tekellüf. Tekellüf içindir. Ve mana tekellüf, tekellüfün manası nedir? Tahsilül matlubi şeyen ba'de şeyin. İstenen bir şeyi aşama aşama istemektir. Mesela teallemtul ilme meseleten ba'de meseletin. Evet, yukarıda binası verilen bab teallemtu dediğine göre o zaman tefe'ul babı olacaktır. Tefe'ul babı aşama aşama yapmayı, öğrenmeyi anlatıyor. Mesela teallemtu'de. Aşağıdakilerden hangisi mazi bir fiil değildir? Mazi bir fiil değildir. Tealleme mazidir. Bakın E şıkkı. Tebaade mazidir. Tezekkere mazidir. Teraktum mazidir. Siz terk ettiniz. Ama te'abudu sen kulluk ediyorsun veya o müennes kulluk ediyor. Bu muzaridir. Bu muzaridir. Yani bunların başındaki T'ler bizi yanıltmaması lazım. Bu T'ler mazide de eklenmiş olan T'ler. Ama buradaki T ise muzari fiil için gelen T harfidir. Peki aşağıdaki bablardan hangisinin mazisinde T harfi eklenmemiştir?
Hangisinin mazisinde T harfi eklenmemiş? Tefaülde T eklenmiş. İnfialde T var mı? Yok. İnfiale, yenfeule, infialen. Burada T yok. Tefaülde eklenmiş. İstifalen burada da T var. İftialen burada da T eklenmiş. Dolayısıyla T eklenmeyen kalıbımız, babamız infial kalıbıdır dedik. Ve burada kalıyoruz. Alıştırmalar çözmüş olduk. Gelecek bölümde binanın diğer konularına inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.